Ata ibn Ebi Rabah. İmam Ebu Hanife onun için ne demişti? مَا رَأَيْتُ أَفْقَهَ مِنْهُ. Ondan daha fakih bir insanı görmedim. Ata ibn Ebi Rabah radıyallahu anh. Siyah bir rengi vardı ve gözünün biri ve aynı zamanda gözlerinde şaşılık vardı. Sonra gözlerine körlük isabet etti ve sakatlığı vardı. Belinde hatta bir kütlesi vardı. Doğduğunda annesi dedi ki ben bunu Allah yolunda çalıştıracağım. Allah yolunda hibe edeceğim. Çocukluğundan itibaren annesi hep onu neyle meşgul etti? İlim talebiyle meşgul etti. Sonra büyük alimlerden oldu radıyallahu anh. İmam Ebu Hanife gibi bir zat ne diyor? Ondan daha fakih bir insan görmedim diyor.